Herkese selam arkadaşlar. Sizlerle birlikte yarım saat arabada çekiyorum. yirmi dört saat arabada çekmek isterdim ama o mümkün olmadı çünkü babam arabayla işe gidiyor ve arabada ben kalamıyorum. Şu an hastanedeyiz. Hastanede annemler sıra bekliyor. Ben de arabada geçtim. yirmi dört ay yarım saat geçmeye karar verdim. Şöyle tekim. Bugün benim doğum günüm. Bana hediye göndermek istiyorsunuz, göndermeyin. Gerek yok. Ama yorumları iyi ki doğdun yazarsınız çok mutlu olurum. Ee, şimdi size babamın aldığı hediyeyi göstereceğim. Şu an yanımda getirdim. Bu. Ben açmıştım, sonra yine koydum içine. Karışmasın diye. Şöyle açtım. İçinden ne çıkıyor? Dımdıs, dımdıs. Dımdıs. Ve ta elbise. Tabii ben ilk çıkardığında babam böyle çarşaf örtüsü sanmıştım. Hayır, öyle değil. Elbise. Göstereceğim. Şuradan bak şöyle. Şöyle. Elbise arkası tam tatillik bir elbise. Bunu tatillerde de giyebilirim. Çünkü artık yaz geliyor, tatile de gidebiliriz. Ee, böyle çok beğendim elbisemi. Çok her yerde giyinebilirim. Şunu hemen paketine koyayım, geleyim. Tamam. Şu an ne yapacağım, canım çok sıkılıyor. Buldum. <laughs> Biraz size saçma gelebilir ama temizlik yapacağım. Evet. Ben canım sıkıldığında böyle temizlik yapmayı çok seviyorum. O zaman ama dışarı çıkmayacağız. Şu camları sileceğim. Şurada ayna var, onu sileceğim tabii çıkmadan dışarı. O zaman başlayalım. Işığı açayım acaba. Bakayım. Ah. Oldu mu bence? Güzel görünüyor. O zaman telefonu bir yere koyayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Ama yine de bu kadar görmeniz yeterli. Şimdi bir tane, orada bir tane bez var. Ben burada annemin koltuğun yanında şöyle köşeler var. Oraya sırası ikimize bez koymuştum. Durun, su yok. Heh, buldum. Islat, ıslatmış mı bu koltuğu? Biraz toz alalım. Su yapmayacağım. Canım sıkıldı. Hemen bak iki dakikada. Ne yapsam? Arkaya mı geçsem? Ne yapacağım bilmiyorum. Size biraz arabayı tanıtayım. İlk önce ayakkabılarımı çıkartacağım. Çünkü da rahatça gezeyim. Eleyim arabada. Şunları hemen arkaya atayım.
Tamam. Şimdi rahatça gösterebilirim size arabamı. Siyah bat. Bat. Batıyoruz, batıyoruz. Şu ışığı kapatsam ne olacak? Kapat. Bence biraz. Şurada kapımız var. Bunu herkes de vardır. Şurada bezlerimiz var. Burada direksiyonumuz. Bir de şuradaki düğmeleri de göstereyim mi size? Nasıl göstereceğim? Buralarda işte düğmeler var. Burada radyomuz. Şöyle. Arkaya geçiyorum. Nasıl geçeceğim? Ay. Burası biraz karanlık. Akşam oluyor. Yani akşamüstü mü diyelim? Oo, ben camlarımı niye açmıyorum? Şimdi camımı açacağım. Biraz hava gelsin. Nerede şunun kolu? Gör, siz de görüyorsunuz şurada ufacık. Şurada. Bak. Şurası açıldı. Tamamen açıyorum. Oh, rahatladım. Orayı da açalım. Hop. Bir başka bir açıda oluyorsunuz hemen. Bir de korkuyorum cam düşecek diye. Bak. Açıldı şu an. Mis gibi hava. Çok ses var. Ya ben şu camı kapamaya karar verdim. Kapadım. Bana bir tane cam yeter çünkü çok ses çıkıyor. Oh. Şimdi size bir şey yapacağım. Umarım bunu teyzen görmez. Sera secare. Ah, çok güzel. Ay hava çok güzel ya. Artık ne yapacağım ya ben? Gelen geçen bana bakıyor tekimli. Bir de elinde telefon da var. Neden bakıyorlar? He, video çekiyorum, ne oldu? Çekemez miyim? Size mi soracağım? İzin alacağım sizden. Şimdi size bir şey yapmak istiyorum ama annemler görecek diye çok korkuyorum. Kızarlar. Beni camda görürse düşeceğim sanırlar. Kulüp da yok buranın. Ya yapmayacağım, boşver. Ne yapacağım bilmiyorum.
Canım sıkılıyor. Eminim sizin de sıkılıyordur. Ne yapabilirim? Dans edebilirim. Dut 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 dut. Ne yapacağım? Size bir şey yapayım. Yapayım dedim. O zaman yapıyorum. I love that. Artık videoyu kapayacağım. Short videosu çekeceğim. Onları izlersiniz artık. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, takip etmeyi unutmuyoruz. Bay bay.